Cırcır böceği çeneli cici annenin çıtır pıtır kızının çıtı pıtı çıt kırıldım çocuğu için çıtı pıtı hanım cici annesine çatmış çıkışmış. Devam akıyor.
İnim inim inleyen ibliklerin ibliklerin ibliklerini ibrişimli iplikte ipil ipil istifleyen iskilli iskiplinin işbirliğinde toplandık.
Güzel.
Zerzevatçının sepetini sıska sülük tatsız tuzsuz sert sartlı biri zikzaklar çizen tazı gibi taşıyordu.
Hızlı hızlı kızlar.
Titiz temiz tendürüst dadım, tadını tattığı tere demetini dide dide dağıttı da hiddetinden hem dut dalında takılı duran zırıltı düdüğünü öttürdü, hem de didine didine dedim dedi, dedim dedi dedi durdu.
En zor sana geldi.
Kınıklı kılıbık kırpıntı Kıyasettin kırımlı kıl kuyruk kıtmir kıkır kıkır kıkırdatarak küskütük küçümen küfeci külhaniye külüstür Kürşat'ı külünklü küngür üstüne kütedek devirdi.
Duymuyorum ben Perihan.
Vay.
Bir pirinci birinci buluşta birinci gibi birbirine bağlayıp perlepe berberi bastı bacak Bedri ile beraber Balıkesir pazarına parasız giden bu paytak budala babası topal badiden biberli bir papara yedi. <gasps>
Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar.
Aa, çok kolay.
Cüce Çinici Celali Koca Cabi gizlice marpuçlar içindeki züccaciyelere gidip içi Çince yazılı cicili bicili cam çubukları cepceyizine indirmiş.
Beyza yandın. <laughs> Yine ezdim.
<laughs> Oo, evet.
Pohpohçu pinti profesör pufur pufur pufurdayarak hınçla tunç çanak içinde punç içi pülverizatör prospektüsünü papaz balığı biblosunun berisindeki papatya buketinin bu yanına bıraktıktan sonra Palas Pandras pülümürlü pötürgelinin getirdiği pörsük pötikare pöstekiyi Paluluların pıtırcık pazarında partenojenez poralısını, pertavsız pervasız pervaz peyzajını ve peronospora pestenkerani pestilini posbıyıklı pisboğaz pedagoga Pınarbaşı'da beş peşkirle peş peşe gitti.
Vay. Çabuk. Ara yok. Hadi kızlar.
O pick up şu pick up bu pick up o pick up şu pick up bu pick up o pick up şu pick up bu pick up. Yeah.
Oo, bravo. Labadaların labadalılıkları labadalılarla labadalalaşmışlardan sorulmalı. Çünkü labadalıların labadalılıklarının lahanaların lahanalaşmış lahanalıklarıyla alakalarının olmadığı anlaşılıyor.
Şu karşıda kara kuru kavak, karardın mı ey kara kuru kavak, sarardın mı ey kara kuru kavak.
Aa, kolay bu da.
Çarık çorap dolak, ben sana çarık çorap dolak mı dedim.
Abe kuru dayı ne kuru sarı darı bu darı abe kuru dayı pireli peynirli perhizli pireler teperlerse pireli peynirler de pır pır pervaz ederler. Söyle kızım kızına o da söylesin kızının kızına ağlatmasın kızının kızı kızımızın kızını.
İbişlememiş mahkemeye gitmiş. Mahkemeleşmiş mi, mahkemeleşmemiş mi? Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler.
Sen ne zamandan beri tekere mekere şekere mekere bir porsuksan ben de o zamana kadar şekere mekere tekere mekere bir porsuğum.
Hakkı Hakkı'ya gitmiş. Hakkı Hakkı'dan hakkını istemiş. Hakkı Hakkı'nın hakkını vermeyince Hakkı da Hakkı'nın hakkından gelmiş.
Adem madene gitmiş, Adem madende badem yemiş. Madem ki Adem madende badem yemiş, niye bize getirmemiş?
İndim dereye sarul teke teke çirpiç tek otlarlar dedim niçin sarul teke tepe çekiç tek otlarsınız dedi bizim soyumuz sopumuz torumuz topumuz sarul teke teke çepiç tek otlarlar.
Dört deryanın deresini dört dergahın derbendine devrederlerse, dört deryadan dört dert, dört dergahtan dört dev çıkar.
Götür küpü, dök küpü, gül dibi, bülbül dili gibi çarşıda koza ucuz, çarşıda darı ucuz, çarşıda boza da ucuz.
Sizin damda var beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damda var beş boz başlı beş boz ördek. Sizin damdaki beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damdaki beş boz başlı beş boz ördeği siz de biz yüreğin beş boz başlı beş boz ördek misiniz demiş.